Hayırdır? Sen şirketin yolunu bilir miydin? Yoksa çalışmaya mı karar verdin?
Yok, hiç öyle bir niyetim yok. Daha ziyade bu engellenemez yükselişinle ilgili konuşmaya geldim.
Ne bu şimdi?
Biz seninle aynı evde büyüdük. Ama ben seni hiç tanıyamamışım.
Anladım. Mevzu derin. İstersen sonra konuşalım.
Ha yok, kısa sürecek. Sen kim oluyorsun da benim kardeşimin duygularıyla oynuyorsun?
Yavaş ol. O duygulardan bende de var.
Ha, o yüzden mi babamla bir olup kızı perişan ettiniz?
Başar, bu çok uzun bir hikaye.
Biz nikah masasında terk edildi sanıyorduk. Efe'nin hiç günahı yokmuş.
Bence bunu babanla konuş. Ben kendi payıma düşeni Hande ile konuşacağım. Şimdi çek arabanı.
Bu işten bu kadar kolay kurtulamayacaksın.
Biz birbirimizi biliriz. Bence beni bu kadar çabuk harcama.
Baba?
Babacığım, sen daha çıkmadın mı?
Hande'yi terapiye aldım da.
Ha, şu mesele.
Ya hiç düşündüğün gibi değil. Ortada mesele falan yok.
Nasıl değil? Dur bakayım şöyle. Can'ın foyası çıkmıştı ortaya.
Hande hiç öyle düşünmüyor ama.
Adam kariyeri için resmen kız kardeşimi kullanıyor ve Hande buna aşk mı diyor?
Ne kariyeri baba ya? Asıl mağdur Can. Dedeme hayır mı diyecekti? Dün o da gelmiş.
Hmm. Utanmadan sevgilisini de getirmiş.
Ne ala ama ya. Can peşinde dolaştırdığı kızı getiriyor ve dedemle tanıştırıyor. Sen duymadın mı?
Ne demek şimdi bu?
Hande söyledi. Ne özgüven ama değil mi? Can nedense bu kızla fazla ilgileniyor. Hande de bunu bile bile Pollyanna'yı oynuyor. Bence bitti ilişkileri. Ne oldu baba?
Bir şey yok. Bir şey yok.
Aslında Hande için en doğrusu Efe. Ve en başından beri de böyleydi.
Babacığım seninle bir ara baş başa yemek yiyelim, tamam mı?
Olur baba. Ne zaman istersen. Efe.
Hoş geldin Duru.
Hoş bulduk. Halamın eski sevgilisiyle böyle otel köşelerinde falan. Biri görürse skandal. Anlat bakayım, ne yapıyorsun burada?
Güzel bir arkadaşımın. Şu sıralar benim için en güvenli yer burası.
Neden?
Bir de soruyor musun? Hande'ye gerçeği söylediğimden beri dedem beni tehdit ediyor. İnkar etmemi istiyor. Evde kalıp bizimkileri huzursuz etmek istemedim.
Bu kadar mı korkuyorsun dedemden?
Ben senden de korkuyorum.
Benden.
Evet. Senden, babandan, amcandan, Belkıs Hanım'dan. Ailecek sizden korkuyorum. Yapabileceklerinizin bir sınırı yok.
Farkındayım. Ama sen bizim eniştemiz sayılırsın. Hala.
Ben senin Can'ı daha çok sevdiğini sanıyordum.
Doğru. Ben Can'ı çok seviyorum. Anladın o zaman neden geldiğimi.
Yoksa Hande Can'dan ayrılıyor mu?
O biraz sana bağlı.
Anlamadım. Baban arıyor.
Demek seni destekleyen bir tek ben değilmişim. Bakmayacak mısın?
Ben önce seni bir dinleyeyim.
Ben aslında söyledim söyleyeceğim. Hande'yi istiyorsan biraz çaba göstermelisin. Tabii ben de senin işini kolaylaştıracağım.
Neye karşılık bu iyilik?
Aşık olan bir tek sen değilsin. Aşk için değil.
Nereye?
Dışarı çıkacağım, biraz hava alacağım.
Ha, iyi olur. Belki beynine biraz oksijen girer de kafan çalışır, dediklerimi daha iyi anlarsın ha.
Ne haber ortak?
Hoş geldin ortak.
Hoş buldum.
Duru da geldi bugün.
Aa.
Hande ile aranızı yapayım diyor.
Aferin benim kızıma. Yapar ha. Duru bir şeyi söyledi mi mutlaka yapar.
<laughs> Hiç sana çekmemiş.
<laughs> Aşk olsun sana ortak. Ben ne zaman söylediğim bir şey yapmadım ha? Projeler yürümedi, ben ne yapayım? Ne olmuş yani Kudret Fettah'ın biraz parasını yediysek?
Biz iş yapmayalım. Arkadaş kalalım.
Bence de. Ben zaten seninle değil ablanla iş yapacağım.
Nasıl bir iş bu?
Biliyorsun zaten. Beraber başlamıştık.
Kaya gazı mı?
Test sonuçları olumlu. Banu'yla ben o projeyi hayata geçiririm. Sen yeter ki Hande ile ilgilen.
Can ne olacak peki?
Yakında onun fişini çekeceğim. Az kaldı.
Ya Kudret Fettah? Onun da fişini çekecek halin yok herhalde.
Babam ölüyor Efe.